Mehmet ile Gönül Rüzgarı sizlerle. Mehmet ile Gönül Rüzgarı sizlerle.
42. durağa geçmek üzereyim. Geliyorum ey dostlarım, ey sevdiklerim. Siz bir hazırlık yapmayın. Mütevazi çıkınımla geliyorum. Dönmeye değil, kalmaya. Bir sonsuzda sizinle buluşmaya geliyorum. Ey her şeyden daha çok sevdiğim peygamberim. Senin şefaatini dilenmeye geliyorum. Ümmetim diye ayırdıklarına karışmaya geliyorum. Ey daha birinci durakta inen anneciğim, benim için ısıttığın mindere oturmaya geliyorum. Şefkatini, merhametini hissetmeye geliyorum. Ey sevdasını sonsuza bıraktığım yar, 72 hurinin içinde seni seçmeye geliyorum. Cennet bahçelerinde salına salına gezinirken sen, çıkınımdakileri seninle paylaşmaya geliyorum.
Mehmet ile Gönül Rüzgarı sona erdi. Mehmet ile Gönül Rüzgarı sona erdi.